Hello everyone.
Hello.
Hello everyone.
Herkese merhabalar.
Hello everyone. Hadi.
Herkese merhabalar. Evet sevgili çocuklar. Bugün sizlerle İngilizce yapacağız.
<laughs> Evet, herkese merhabalar sevgili kuzucuklar. 4 yaş Melike Nur'la 3. sınıf derslerine başlamış olduk, sizinle birlikte bir başlangıç yaptık. Umarız <laughs> beğenmişsinizdir. Evet, Mehmet Akif hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet, 3. sınıf 7. ünitenin ACTIVITIES bölümüne geçtik çocuklar. Yani aktiviteler, alıştırmalar bölümündeyiz. Bizler diğer videolarımızda bitirdik. Ne yaptık? Alıştırmalara başladık. Bir hatırlatmada yine bulunmak istiyorum. Çocuklar, alıştırma videolarımız daha çok izlenmekte. Bu bizi tabii ki de memnun eder ama sizlere tavsiyem diğer ders videolarımızı da, yani diğer sayfaların da anlatımı olduğu videolarımızı mutlaka izleyin çocuklar, sizin faydanız için. Çünkü bunlar bizim pekiştirmelerimiz oluyor. Öğrendiğimiz konuyu burada pekiştirmiş oluruz. Ama diğer sayfalarda mesela bundan önceki videomuzda biz oyun oynadık. Yine ders kitabımızda bulunan bir oyundu. Onun videosu vardı. Daha sonra dinlemeler vardı çocuklar. İngilizce dinleme sizi çok geliştirecektir. Bol bol dinlemeye çalışın. Orada geçen şarkıları söylemeye çalışın. Bu şekilde konuları hem pekiştirmiş hem daha iyi öğrenmiş olursunuz. Evet sevgili kuzucuklar, artık hemen dersimize başlayalım. Bu kadar laf kalabalığı yeter diyorsunuzdur belki. Evet, third grade 3. sınıf çocuklar, 7. ünitedeyiz. Page 113, yani sayfa 113'teyiz sevgili kuzucuklar. Activities dedik. Alıştırmalar. Evet, part 1, birinci bölüme bir bakalım sevgili kuzucuklar. Say and cross out the odd one demiş çocuklar. Söyle ve alakasız olanı at diyor çocuklar. Odd one out biliyorsunuz. Alakasız olanı atmak demek. Şimdi ben şöyle yaklaştırmak istiyorum ama yaklaştıramayacağım. En iyisi Mehmet Akif bize yardımcı olsun. Bakın birinciyi yapmış çocuklar. Bed demiş, yatak. Sofa. Neydi sofa?
Sofa, koltuk.
Koltuk. Biz iki kişilik koltuk diye hep öğrendik ama üç kişiliği de oluyor. Bank, banka, table, masa. Bakın bunlar evimizde bulunan eşyalar gördüğünüz gibi. Ama bir tanesi alakasız. Hangisi çocuklar? Bank değil mi? Onu kitap bizim için yapmış. Hadi bakalım alt bölüme geçelim çocuklar. Evet, burada oyuncaklarımız var. Toys değil mi?
Hı hı.
Hepsi toys mu peki bunların?
No.
Hadi bakalım birinciyi bana kim söyleyecek? Önce söyleyelim.
Block.
Blocks, çok güzel bloklar.
Board game.
Board game, tahta oyunu dediğimiz kutu oyunu.
Puzzle.
Puzzle, çok güzel, yapboz dedik ve son olarak ne var orada çocuklar?
Hospital.
Hospital, hospital neydi? Bir place dediğim çocuklar, bir yerin adıydı. O zaman hangisi çocuklar? Hangisini karalıyoruz? Renkli kalemle yaparsak daha memnun olurum Mehmet Akif, değil mi?
Hastaneyle.
Renkli kalemle yapalım istersen. Evet sevgili kuzucuklar, devam ediyoruz.
Hastane hiç oyuncak olur mu?
Evet, hastane orada. Odd one değil mi? Alakasız olan. Evet, şöyle yaklaştıralım kuzucuklar. Bakalım. Evet, hadi bakalım. What is it? Bu ne çocuklar?
Kite.
Kite, uçurtma, çok güzel.
Elephant.
Elephant, çok güzel bir hayvan değil mi? What is it? Which animal is this?
Keçiyi bilmiyorum da.
Hangi hayvan? Goat.
Goat.
Çok güzel. Devam edelim. Which animal is this?
Eşeği de unuttum da. Donkey.
Donkey. Çok güzel. O zaman hangisi alakasız çocuklar burada?
Kite.
Kite. O zaman ne yapacağız? Kite'ın üstünü çiziyoruz. Kite.
Uçurtma canlı bile değil.
Kite is irrelevant. Değil mi çocuklar? Alakasız. Hadi bakalım. Buraya bakıyoruz çocuklar. Burada 3 tanesi alakalı, bir tanesi alakasız. Ne olabilir sizce? Hepsi she değil mi çocuklar?
She, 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 he.
Kız, kız. He, çok güzel. Harikasın Mehmet Akif. Renkli kalem alalım. Renkli.
Yaşlı büyük bir adam.
Renkli kalem kullanmaya karşı bir çocuk. Hadi bakalım.
<laughs>
Evet, devam ediyoruz sevgili kuzucuklar ve son bölüme geçiyorum. Bakalım şöyle. Evet Mehmet Akif, öğretmen sensin.
Hı?
Son bölümü sen anlat bize.
Tamam. Burada neler var? School.
Evet.
Teddy bear, coffee, museum.
Teddy bear, Coffee, Museum. Hangisi alakasız çocuklar? Bakın ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım diyor. Evet, teddy bear değil mi çocuklar? Teddy bear. Neydi teddy bear?
Oyuncak ayı.
Oyuncak ayıcık değil mi?
Biz hiç oyuncak ayının içine girebiliyor muyuz?
Ama evet, diğerleri değil mi? School, museum, cafe bir yerin ismi. Evet sevgili kuzucuklar, bu sayfayı bu şekilde bitirdik. Sayfa 114'te görüşelim. Evet sevgili kuzucuklar, 114. sayfamızı açtık. Bakalım third grade 3. sınıf unit 7, tekrar hatırlatalım. Page 114 yani sayfa 114'teyiz sevgili kuzucuklar. Ne yapıyoruz? Bakın bakalım part 2 ikinci bölüme geçtik. Listen and match demiş çocuklar. Dinle ve eşleştir diyor. Birinci kitap bizim için yapmış ama yine de dinleyelim. Haydi bakalım. Are you ready? Hazır mısınız?
Yeah!
Haydi bakalım, bana çok az geldi. Are you ready?
Yes!
<laughs> Hadi bakalım, başlıyoruz çocuklar.
Unit 7. Recording 1. Listen and match.
1,
Where is Bahar?
She's in Konya.
Evet çocuklar, where is Bahar dedi. Bahar nerede dedi. She is in Konya. Evet, çok güzel renkli renkli kalemlerle yapıyoruz karışmasın diye. Hadi bakalım. 2. 2'ye geçtik çocuklar. Dinleyelim ve bizden önce siz yapmaya çalışın. Hadi bakalım.
2,
Where's Mustafa?
He is in Edirne.
Evet çocuklar, where is Mustafa dedi. Cevap ne dedi?
He is in Edirne.
Süpersin. He is in Edirne yapanlar doğru. Haydi bakalım kalemimizi değiştirelim. Farklı bir renkle devam edelim.
3,
Where's Fatma?
She's in Aydın.
Evet çocuklar, ne dedi? Where is Fatma diye sordu. Fatma nerede dedi. Evet, kim söyleyecek önce?
Aydın'daymış.
Cümle istiyorum.
She is Aydın.
She is?
She is in Aydın.
Süper. She is in Aydın yapanlar doğru çocuklar. Süpersiniz. Sizi tebrik ediyorum. Şöyle bir alkış efektimiz olsa. Haydi bakalım. Devam ediyoruz çocuklar.
4,
Where is Emre?
He's in Malatya.
Evet çocuklar, ne sordu? Where is Emre dedi.
Is Emre.
Emre nerede dedi. Evet, kim cevap vermek ister önce?
He is in
He is in.
Malatya.
Evet. Hazırladım. Alkış efekti geliyor çocuklar. He is in Malatya yapanlar doğru. <laughs> Haydi bakalım çocuklar. Nedir sanki bir alkış efekti değil mi? Hemencik geldi. Devam ediyoruz.
Bana bak.
5,
Where's Nurcan?
She is in Hatay.
Evet çocuklar, ne sordu? Where is Nurcan? Evet, ne dedi? Evet.
She is in Hatay.
She is in Hatay yapanlara şöyle kocaman bir alkış. Evet sevgili kuzucuklar, birazcık renk katalım dedik. Sayfa 115'te görüşelim. Hemen sayfa 115'i açıyoruz.
Şimdi
Evet sevgili kuzucuklar, sayfa 115'i açtık. Yeniden hatırlatalım. Third grade, 3. sınıf, Unit 7, 7. ünitenin alıştırmalar sayfasındayız çocuklar. Page 115, sayfa 115'teyiz. Part 3'ye bakıyoruz hep birlikte. Follow, match and say demiş çocuklar. Takip et, eşleştir ve söyle diyor. Ondan önce size bir şey sorsam. What are their names? Onların isimleri de neydi çocuklar?
Master Mu,
Who are these people? People mı? People demeyeyim değil mi? Bu insanlar kim dedim ama. Kahramanlarımız kim çocuklar? Kitabımızın kahramanları hatırlayanlar varsa eğer. Evet.
Monkey Me, Master Mu, Kango.
Monkey Me, Monster Moo, Kango. Süpersin, unutmamışsın. Evet, unutmayan diğer çocuklara ve sana ne gelsin? Ne gelsin? Evet, şöyle güzel bir alkış gelsin. Kitabımızın kahramanları kimdi? Monkey Me, Monster Moo ve Kango. Evet, haydi bakalım götür Mehmet Akif. Önce Monkey Me'yi götür bakalım.
Ben hepsini buldum çoktan.
Monkey Me is at the... Bakın orada örnek cümlemiz var zaten.
At the park.
At the park. Çok güzel. Monkey Me is at the park. Monkey Me parkta dedi. Hadi bakalım. Where is Monkey... Pardon, where is Master Moo?
Master Mo.
Çok güzel, harikasın. Where is Master Moo?
Ben hepsini çoktan bulmuştum.
Where is Master Moo?
Coffee.
Çok güzel bir de cümle kur bize. De ki Master Moo kafede. Evet.
Master Mo is at the coffee.
Harikasın. Alkışımız geliyor çocuklar. <laughs> Evet. Ne dedi? Master Moo is at the cafe dedi. Ve son olarak where is Kango? Kango'ydu değil mi? Where is Kango? Çocuklar, Kango nerede? Bu arada sizin için Spider-Man'li eldivenim hala elimde. Hiç çıkartmıyorum. Onunla yaşıyorum artık sizin için. <laughs> Hadi bakalım. Where is Kango? Where is Kango? Evet, cümle istiyorum. Evet.
Kango is at the shopping center.
Çok güzel. Kango is at the shopping center yapanlara koca bir alkış. Evet sevgili kuzucuklar. Şöyle kapattık. Haydi bakalım bu sayfayı da bu şekilde işlediysek eğer kaça geçiyoruz çocuklar? Sayfa 116'ya fırlayalım. Evet sevgili kuzucuklar, sayfa 116'ya uçtuk. Bakın şurada 116 sayfa 116'dayız. Arkadaşınız Mehmet Akif de sayfa numaramızı hemen değiştirecek şuradan. Evet. Bu sayfaları biliyorsunuz çocuklar, her ünitemizin sonunda yaptığımız çok zevkli alıştırmalardan 116'yı yazdı arkadaşınız. Kitabımızın hangi sayfası diyor çocuklar bakalım.
4. Evet, bölüm, part 4, 4. bölüm. Cut the pictures. Resimleri kesin diyor. Neredeki resimler? On page 203. Yani sayfa 203'teki resimleri kesin and stick them in the correct boxes diyor çocuklar. Yani onları doğru kutucuklara ne yapın? Şöyle yapıştırın diyor. Kitabımı aldım elime çocuklar. Bakıyorum sayfa 113'ü hemen sizin yanınızda şöyle arıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Pardon, 203'ü bulmaya çalışıyorum ve buldum. Evet, Unit 7, 7. ünite, Activity 4, 4. aktivitenin bakın sayfa 213, 203'teki bu bölümü güzelce kesiyoruz çocuklar. Ardından doğru olan boşluklara yapıştıralım. Haydi bakalım, bu iş kimin işiydi? 4 yaşındaki Melike Nur'u bekleyeceğiz şimdi. Bu sayfaları bizim için kesecek ve birlikte yapıştıracağız.
Anne.
Evet kuzucuklar, bugün Melike Nur bizi şaşırttı. Başka bir şeyle uğraşacağım dedi ve bize kaldı. Şu an bakın kesiyorum. Kesme sesim geliyordur. Mehmet Akif dedi ki anne hem keselim hem bu aktiviteyi beraber işleyelim. Hem de dedi ki ben bir şeyler söylemek istiyorum bizi izleyenlere dedi. Hem ben şöyle keseyim. Mehmet Akif de sizinle biraz muhabbet etmek istiyormuş.
Bir
Dedi ki arkadaşlarımla muhabbet etmek istiyorum dedi. Evet Mehmet Akif, seni dinliyoruz. Bakalım ne söyleyeceksin?
İlk olarak şeyle başlayayım.
Hı.
Benim de bir kanalım var.
Hı.
Mehmet Akif Eylül kanalın adı.
Hı hı. Biraz yaklaş istersen, şöyle otur. Belki duyamazlar seni.
Kanalın adı.
Hı.
Tabii ben birkaç yıl önceden başlamıştım.
Evet.
O yüzden 6 yaşındayken mi ne başlamıştım?
Hı.
Çok kitap okuyordum.
Bence salgın döneminde başladın. Çok o kadar.
Kitap okuyordum.
He, kitap okumaya başladın. Evet.
Kitap okuyordum o kanalımda.
Hı hı.
Çok iyi de okuyamasam da o zamanlar.
Olsun. Hı hı. Biraz heyecanlanıyor muydun?
İşte böyle
Hı.
bir kitap falan okuyordum.
Hı hı.
Bu kadar. Bir de nasılsınız?
Hı. Hı. Nasılsınız diye soruyor. Yorumlara yazar arkadaşların.
How are you?
Evet, how are you dedi arkadaşınız. Bu arada şunu da hatırlatayım, artık dersimize başlayacağız. Ben eskiden resimler yapıyordum böyle ismen. Herkese selam gönderiyordum. Daha önceki videolarımızı izleyenler bilirler. Bundan sonra da fırsat buldukça isim isim herkese böyle selamlar göndermeye çalışacağım sizleri mutlu etmek adına. İsterseniz yazabilirsiniz. Evet sevgili kuzucuklar, bakın ben şuralara hamur yapıştırıcılar yapıştırdım. Sebebi de şu. Arkadaşınız Mehmet Akif dedi ki anne dedi kalıcı olarak yapıştırmayalım. Ben dedi bu resimlerle dedi başka oyunlar yapmak istiyorum. O yüzden ben geçici bir yapıştırıcı yapıştırdım. Evet haydi bakalım bank. Neydi bank?
Bank, banka.
School neydi çocuklar?
Okul.
Hospital neydi?
Hastane.
Cafe neydi?
Kafe.
Kafe. Zoo neydi?
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi. Shopping center neydi çocuklar?
Alışveriş merkezi.
Çoğu kolay. Sadece değil mi? Hospital ve shopping center'ı ve zoo'yu bol bol tekrar edebilirsiniz. Bunları zaten bildiğinizi düşünüyorum. Bol bol tekrarla zaten aklınızda kalır. Hadi küçük bir oyun oynayalım. Evet, bakalım. Shopping center şuraya mı gelecekti shopping center?
No.
Şuraya mı gelecekti? Nereye gelecekti çocuklar shopping center?
No.
Tabii ki de buraya yapanlar doğru. Shopping center. Hemen şöyle yapıştıralım. Evet, sıradaki geliyor. Hadi bana böyle yarım yarım göstereyim, bilmeye çalışın. Sizce burası neresi?
Hospital değil, school.
Neresi burası? Neresi burası? School. Nereye gidiyor çocuklar school? Tabii ki de buraya. Evet, Mehmet Akif yapıştırsın. Şöyle yarım yarım göstereyim size. Sen söyleme, arkadaşlarım bilsin. Şöyle yavaş yavaş geliyor, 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 geliyor. Neresi çocuklar?
Hospital.
Hospital. Hadi bakalım yapıştıralım Mehmet Akif. Hospital nereye?
Hastane.
Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet. Küçük küçük geliyor. Tahmin edin bakalım. Neresi burası çocuklar?
Zoo.
Zoo. Çok güzel.
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi. Zoo yapanlar doğru. Evet sevgili kuzucuklar, sizce burası neresi olabilir? Şöyle yavaş yavaş geliyor, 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 geliyor. Evet, neresi burası?
Bank.
Bank, banka. Hadi yapıştıralım bankamızı da yerine.
Banka.
Ve son olarak neresi kaldı çocuklar? Hadi bilin bakalım burayı bana. Ne olabilir? Bakın ilk harfi çıktı, ikinci harfi de çıktı.
Coffee.
Coffee. Evet, kafe yaptık. Evet sevgili kuzucuklar, 117. sayfamız var mı? Var mı? Bilmiyorum. Ünitemiz bitti sanırım. Evet sevgili kuzucuklar, ünitemiz bitmiş. Bu ünite bana çabucak bitti gibi geldi, değil mi? Bol bol demek ki bununla ilgili çocuklar başka kitaplardan da testler çözmeye çalışın. Kitabımız bayağı kısalmış bu üniteyi. Evet, bir dahaki ders videomuzda hangi ünitedeyiz çocuklar? Tabii ki de Unit 8. Transportation, yani taşıtları öğreneceğiz çocuklar. Arabaları, taşıtları öğreneceğiz. Diğer ders videomuz ünite 8'de görüşmek üzere. Şimdilik hepinize ne söylüyoruz çocuklar?
Goodbye.
Goodbye. Have a nice day çocuklar. İyi günler.